يا أيها الذين آمنوا استعينوا ولا تقولوا لمن.
Şehit Binbaşı Arslan Kulaksız'ın da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Allah'a şükür bugün ülkemizin her bir noktası, doğusundan batısına kadar, kuzeyinden güneyine kadar hiçbir şekilde bir diğerinden farkı olmaksızın artık emin belde, emin yuva haline geldi. Terörle Allah'a şükür bölgelerimiz, bölgelerimiz en ufak bir şekilde alakası kalmadı. Terörün o yıkıcı etkilerinden uzak kaldı. Bu öndeki yavruların güler yüzleriyle bu bayrağımızı dalgalandırmaları da zaten şehitlerimizin ne uğruna şehit olduklarında çok güzel bir göstergesi. Tüm mesele bu vatanımızın, birliğimizin, birliği, bütünlüğümüzün, bayrağımızın daima dalgalanması, birliğimizin, beraberliğimizin daim olması. İşte bu yavrularımıza güçlü, her bakımdan huzurlu, kenetlenmiş bir ülke bırakmak. Sizler de Aslan amcanız için, tamam mı? Hem böyle bir dua okuyacaksınız hem karanfil bırakacaksınız. Evet, kim almadı? Kim almadı? Hemen vereceğim. Hemen vereceğim. Buraya da al. Al sen de bırak sen. Heh. Aferin. Aferin. Heh. Aferin. Eyvallah.